Türkiye tarihinde köpeklerin itlaf edildiğini biliyor muydunuz? Köpeklerin saldırılarından dolayı hastanelere yatan insanların sayısı giderek artıyordu. Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı mevkiinde olduğu bin dokuz yüz otuz iki yılında bir genelge yayınlandı. Genelgede başıboş köpeklerin saldırıları sonucu hastanelerde tedaviye alınan insanların giderek arttığı yazıyordu. Vatandaşın güvenliği için bir mücadele başlatıldı. Bu mücadele için şu maddeler sıralandı. Madde bir. Sahipsiz olan bütün köpekler itlaf edilecektir. Madde iki. Şehir ve kasabalar dahilinde beslenen sahipli köpekler hiçbir surette başıboş olarak mahalle aralarında, çarşı ve pazarda dolaştırılmayacaktır. Dolaştırmak isteyenler hayvanın ısırmasına mahal bırakmayacak şekilde ağız ve burnuna maske takmaya mecbur olacaktır. Bu kuralı ihlal edenler için cezai yaptırım uygulanacağı yazıyordu. Ayrıca maskesiz köpeklerin de itlaf edileceği belirtilmiş ancak köylerdeki köpeklerin bekçilik amacıyla gece serbest bırakılacağı yazılmıştı. İtlaf için gerekli olan zehir belediyeler tarafından temin edilecekti. Bazı yerlerde silahla da vurularak öldürülebilecekti.